Daha güzel çiçekler için daha az poşet. Sosyal mesajını da verdikten sonra. <laughs> 100 lira begonvil. 20 lira karanfil. Heh, tamam. Biraz sonra alacağım. Bırakabilir misin abi?
Tamam.
Tamam, teşekkür ederim. Bunlar 5 lira. Bu neydi?
Kadife.
Ha, kadife doğru. Bu dökülen tohumundan tekrar çıkacak mı?
Bunda tohumdan çıkmaz.
Ha, bu şey mi?
Bu sezonluk bunlar. Doğumuna var gider.
Geleneksel değil yani bu.
Bu kalıcı değil. Bu kalıcı bak. Bu kalıcı.
Hayır, ben çocukken bu gelenekseldi. Tohumdan yetişiyordu.
Bu geleneksel bu tohumdan çıkıyor.
Dökülür mü bu?
Bu dökülüyor. Tohumdan çıkıyor bu.
Ama bunda da ben yetiştiremedim. Burada pas hastalığı çok oluyor.
Bunu külleme çok oluyor.
Külleme çok oluyor, o külleme.
Külleme varsa sabahleyin çiğne hafif kül atacak.
Bildiğimiz odun külü.
Evet.
Allah Allah. Kaç sene bundan yetiştiriyorum. Ben bunu çok seviyorum. Siz buna ne diyorsunuz?
Zindiye deriz.
Zindiye papaz kafası derler.
Koca göbek.
Ha?
Koca göbek.
Koca göbek.
Koca göbek diyor.
Ha, Allah Allah. Ben bunu çok seviyorum ama hep hastalığa yakalanıyor.
Normalde zindiye. Olmazsa ben sana alırsan ben sana evde onun gibi acele getiririm.
Hı.
Sana haftada Haftaya.
Odun külü mü getirirsin? Ha, tamam, olur.
Haftaya getiririm.
Fırından da alıyorum ben ama sizin
Pıs pısına varsa
sabah saatinde.
Yok, sabah saati olur, akşam saati olur. Verirsin. Bir de kül bulmaz.
Anladım. Şu kız gözü mü?
O şeyinde İzmir Çeşme.
Ha?
Papatya. Çeşme.
Papatya, papatya. O ne kadar?
Onlar 20 lira.
Lavanta 15. Sarmaşık gülü var mı kırmızı?
Burada bir tane var. Bir tane var.
Ne kadar o?
O 75.
75.